Geride bıraktığımız sezonun ardından Galatasaray'a ve futbola veda eden Dries Mertens, ailesiyle birlikte Trabzonspor maçını izlemeye gelmişti. Karşılaşma öncesinde ve sonrasında ortaya güzel kareler çıktı. Ciro da tıpkı eskisi gibi tribünlere giderek üçlü çektirdi. Birbirlerine yakınlar. Victor Osimhen için de Mertens'in yeni bir başka. İkili bir dönem Napoli'de birlikte forma giymişti. Ayrıca geçtiğimiz sezon Osimhen ve Mertens ailesi, İstanbul'da birbirlerine komşuydu. Yani saha içinde oldukları kadar saha dışında da birbirlerine son derece yakınlardı. Çocukları da arkadaş. Osimhen, Instagram hesabından Mertens ailesinin fotoğrafını paylaştı. Bu karenin üzerine de sarı kırmızı kalpler de yer alıyordu. Ciro da aynı zamanda Osimhen'in kızı Hailey ile arkadaş. Sevimli minikler, Trabzonspor maçı sayesinde yeniden bir araya gelmişti.